Tamir yapacağız oğlum. Yasin abinin aracı bozulmuş. Onu tamir edeceğiz. Edelim mi? Tamir edelim mi babacığım?
Hı hı.
Tamam, edelim o zaman. Merhaba arkadaşlar, Takım Çantası kanalına hoş geldiniz. Bugün Megane iki aracımızın bujilerinin değişimini yapacağız hep birlikte. Buji değişimleri nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım sizlere. Bosch marka buji aldık. Bunları kullanacağız. Ve bujilerimizi on altılık buji lokmasıyla değiştireceğiz. Ee, böyle kullanırken uzun bir uzatma kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Neden daha iyi olacak? Sökerken bunu anlatacağım sizlere. İsterseniz hemen başlayalım. Değişim nasıl yapılır anlatayım sizlere. Öncelikle bu araçlarımızda buji kablosu bulunmuyor. Direkt e, bobinli bu araçlar. Onu söyleyeyim. Bazı araçlarda şurada bobin olur, kablosu olur. Daha önceki videolarımızdan hatırlarsanız Accent R aracımızda mesela bobin burada, kabloları var. Buji ve kablo değişimini anlatmıştık. Bu araçta öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt bobinler bujilerin üstüne geçiyor. Tırnaklarını bastırıp çektiğimizde çıkıyor bu şekilde. Bunları çıkartacağız. Bujilerimizi çıkartmak için öncelikle bobinlerimizi sökmemiz gerekiyor. Bobinlerin şurada on numara anahtar, on numara lokmayla sökeceğimiz vidaları var.
Hayır. İstemiyorum.
Bunları sökelim. on değil miymiş?
İstemiyorum.
on değilmiş. sekiz sanırım.
İstemiyorum.
Evet, sekiz.
Baba getirmedi.
sekiz numaraymış baba.
Baba getirmedi burada.
Aynen sekiz numara.
Getirmedi. Getirmedi. Baba getirmedi. Getirmedi.
Havalar ısınmaya başladı. Bugün hava sıcaklıkları güzel. iki gündür, üç gündür bayağı hava serindi, soğuktu, yağış vardı. Bugün hava güzel olunca Yasin'i pikniğe getirdim.
Bu arada konum Afyon arkadaşlar. Merak edenler olursa.
Evet, şimdi e, Bakın arkadaşlar, bu araçların bobinleri bu şekilde çubuk bobin. Tek tek satılır bunlar. Bir tanesi arızalandığında tekini değiştirebilirsiniz. Şimdi bujilerimizi de çıkartalım, sökelim. Demek istediğim şey arkadaşlar, şöyle uzatma kullanırsanız neden uzun olmasını istiyorum. Kısa kullanırsanız buraya takılıyor. Yeterli olmuyor. Bakın bu uzun olduğu için rahat çalışabilirsiniz.
Baba, baba. Baba, baba.
Gel. Önceki değişimde bujileri de çok sıkmamışlar galiba.
Güzel ne durumda merak ediyorum ben de ya. Bakalım.
Normalde buji lokmamızda lastik var ama lastik tutmadı. Bobinle çıkartalım. Aynen, bobin yardımıyla çıkarttık. Bujilerin baya baya kötü olmuş Yasin.
Bir odaklayayım abi bir saniye. Evet.
Bujilerin baya baya kötü olmuş. Perişan halde şu an.
Bir performans düşüklüğü vardı zaten.
Renault'un kendi ürünüymüş. Made in France diyor zaten.
Kararmış bayağı.
Hı hı. Şimdi yeni bujilerimizi takalım. Şimdi yeni bujiyi görünce biraz daha anlaşılır olacak.
Karşılaştırma yapalım.
Bakın. Bu da Bosch'un bujisi. Bayağı uzun bir süre muhtemelen bujiler değişmemiş. Yeter.
Ve iş sırasını kaybetmeden bobinimizi takalım. Bujilerinizi değiştirmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Araçlarınızın uzun ömürlü çok kilometre yapmasını istiyorsanız bu parçalara dikkat etmeniz lazım. Maalesef yağını değiştirdim, suyunu koydum.
Baba.
Olmuyor arkadaşlar.
Baba.
Efendim o.
Kıyacağız. Baba.
İlk bujimizi değiştirdik.
Baba.
Bobinimizi yerine taktık. Vidasını da sıktık.
Biteceğiz kıyacağız. Baba, baba, baba.
İkinciye geçtik. Aynı işlemleri bunda da yapıp size çıkan bujiyi gösterelim.
Baba, baba.
Aynı işlemleri iki, üç, dördüncü bujiler için de yapacağız. Bujileri de sökelim.
Baba, bu ne?
Bunlar zaten kötü olmuş ya.
Ve bak, bak burada yaşıyor, bak.
İkinci bujimiz.
Burada yaşıyor, bak.
Ne yazıyor? Dur şurada.
Abi de sirkesi oldu. Çatıra gitti. Baba. Baba, bu ne? Ha, e, e, bak, bak burada yaşıyor. Baba. Mavi çatıra gelecek. Bu ne? Baba, baba, bu ne?
Bujilerinizin üstüne de bobinlerin oturması lazım güzelce.
Baba, baba.
Zaten vidayla bunu sıkıştırıyoruz ama oturduğundan emin olun. Güzelce oturtturun. Vidayla sıkarken kastırmayın sonra, ona dikkat edin.
Baba. Bu da açıldı.
Güzelce oturduktan sonra da vidasını sıkabilirsiniz.
Baba açıldı. Baba bu da Baba burası çıkmış.
Üçüncüyü de çıkart. Şu bobinimiz de son bobinimiz. Kapatalım.
Bir kere böyle civatayı buji yatağına düşürdüydük. Değil mi Yasin?
Bayağı uğraşmıştık ya.
Son kontrollerimizi de yapalım. Tamamdır. Sırayla kablolarımızı takacağız. Bunlar yerleri belli. Hemen soketlerimizi takalım. İşlemimiz tamam. Arkadaşlar bugün de sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Elimizden geldiğince Megane iki aracımızın bujileri nasıl değiştirilir, bobinler nasıl sökülür, bunları anlatmış olduk sizlere. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.